Hello diye bir giriş yapmak isterdim ama ben Danla Bilic değilim. Kendisi <laughs> memleketlim. Onu buradan selam olsun diyeceğim ama bu videoyu izleyeceğini de hiç düşünmüyorum. Neyse, izlerse yine de selam olsun. Kendisini seviyorum bu arada. Ee, hepiniz kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle saçma sapan bir girişten <laughs> sonra karşınızda boyalarımlayım. Ee, yine bir saç boyama videosuyla buradayım arkadaşlar. Bugün e, daha önce denemediğim bir boya rengi deneyeceğim. Palettenin on iki nokta birini iki kutu aldım. Ee, Bornova'dan, Hobby'den on bir buçuğa aldım bir kutusunu. Toplamda yirmi üç lira para ödedim şu ikisine. Bu zaten vardı. Ee, saç boyama videolarımı izleyenler biliyorlar. Bir önceki videoda saç açma, oryalle saç açma ve boyama yaptığımızda İgora sıfır yirmi iki kullanmıştım. Ee, onu da şuralara bir yere kart açarım. Merak edenler gidip tıklayabilirler. Bundan öncekini oryalle açıp yapmıştık. Şimdi Igora'yı bir de böyle bir boyayla deneyeceğiz. Ee, sonucu hep beraber göreceğiz. Sadece boyayı kullanmaya cesaret edemedim. Çünkü isteseniz de istemeseniz de bir turunculuk kalabiliyor. O yüzden sıfır yirmi ikiden sıkacağız arkadaşlar içine. Bu arada sadece e, saç boyama videosu ya da kendin yap videoları ya da nasıl yapılır yap videoları çekmiyorum arkadaşlar. Günlük vloglarda paylaşıyorum. Lütfen videolarımı beğeniyorsanız, beni sevdiyseniz abone olup kanalıma destek olun. Ve diğer günlük vloglarımı da rica ediyorum <laughs> izleyin. Gelelim sözün özüne. Biraz sonra şu üstümdeki kırmızı sivitten kurtulacağım. Alelade bir tişört giyip karşınıza geleceğim. Sonra boyama işlemine başlayacağız. Ee, boyarken de bazı yerlerini hızlandırabilirim zamanınızı almamak için. Bazı yerlerinde de konuşup sizlere birkaç bildiğim şeyi anlatabilirim. Bu arada saçlarım yağlı. Bunun için özür diliyorum. Parıl parıl parlıyor. Ama size bu videoyu çekebilmem için saçlarımı yıkamamam gerekiyordu. Ee, yedi sekiz tonları falan kullansam ya da beş altı gibi tonlar, o zaman yağlı bırakmazdım. Ama açık tonlarda deri gerçekten tahriş oluyor. Yani o yanmayı hissediyorsunuz. O yüzden de saçlarımı yıkamadım arkadaşlar. Yağlı bıraktım bu videoyu çekmek için. Neyse, sözü daha fazla uzatmadan gidiyorum. Üstümü değiştirip geliyorum. Boya kabımı ve fırçamı aldım geldim arkadaşlar. Ee, ilk olarak diplerimi boyayacağız. Şuradaki bir bir buçuk santimlik kısmı. Sonrasında da e, kalan diğer boyayla şu saçımın devamını boyayacağız. E, daha önce açma boyama işlemi yaptığımdaki cila aktı. O yüzden böyle gözüme gelen renk farklılıkları var. Bir de orada cilanın bir kısmını yedirememiştim. Şurada biraz koyuluklar var.
E, hepsinin eşitlenmesi için önce dipleri uygulayacağım. Bir yirmi dakika falan bekledikten sonra diplerim e, şu kutuyu açacağım. Bunun da tamamını saçımın geri kalanını uygulayacağım arkadaşlar. Sonucu hep beraber göreceğiz. Ne çıkacak hiç bilmiyorum. <laughs> Umarım güzel bir sonuç çıkar. Bunları denememin sebebi Igora'ya güveniyor olmam sıfır yirmi ikisine. Bütün turunculuklardan kurtarıyor. Ben boyayı dökerken hatta içinden her zaman klasik şeyler çıkacak. Şöyle göstereyim. on iki bir parlıyor şu an ışıktan. Evet, on iki bir. Bir tane yüzde on ikilik oksidan. iki ve dört tona kadar açar yazıyor bu arada arkasında. Ee, deneyimleyip göreceğiz. Bir adet saç maskesi, bir adet eldiven. Eldiveni kullanacağım. Çünkü kendi eldivenlerim bitti. Ee, bunu doldururken de şunu sıkarken de bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi ben bu saç boyama videolarını çekiyorum. Bazen aa masmavi çıktı içinden. Bu bayağı şey gibi ya. Oryal gibi. Neyden bahsedecektim, neye geldi konu? Neyse, <laughs> boyaya şaşırmamız bittiyse hep beraber. Bunun başka bir şey çıkmasın bunun içinden. <laughs> Tövbe bismillah. Açıcılı sanıyorum arkadaşlar. Argan yağı ile zenginleştirilmiş bakım maskesi, boyama sonrası saçı besler. Ha, pardon. Renk açıcı boya ve özel olarak karıştırılan renk pigmentleriymiş. İçinde açıcı var. Ve şu an nefesimi kesiyor. Neyse, şu bahsedeceğim konuya hemen değiniyorum. Keşke siyah giymeseydim. Tişörtüm açılacak. Açıcı olmadığını düşünüp siyah giymiştim. Ee, ben profesyonel bir kuaför değilim. Mesleğim asla bu değil. Bildiğiniz dövmeciyim. Ee, güzellik salonu işletmecisi falan da değilim. Burada kendi saçıma uyguladığım şeyleri deniyorum. Sizlerle beraber sonucunu paylaşıyorum. Bazen o kadar böyle abuk subuk, e, sanki on yıllık samimiyeti varmış gibi benimle yorumlar geliyor ki, ki geçen bir tane geldi. Silmedim, silmiyorum da. Ee, işte ne yazmış? Kuaförler böyle boyasa, saçın çok komik, kuaförler böyle boyasa kızarsınız. Muhtemelen kuaför o arkadaş. İnşallah bu videomu da izliyordur. Ona da cevap olsun burada. Ben dediğim gibi profesyonel değilim. Sadece saç deneyimlerimi sizlerle paylaşıyorum. Ki beğenilmese sanırım bu kadar beğeni almaz saç boyama videolarım. Bu kadar izlenmez diye düşünüyorum. E, altına e, kendi sorunlarını yönelten arkadaşlar da var. Elimden geldiğince, bildiğimce cevaplamaya çalışıyorum. Çok samimi olduğum iki tane kuaför arkadaşım var. Bunların hiçbirini onlara sorup yapmıyorum. <clears throat> Çünkü kimseyi ekmeğinden etmek istemiyorum. Sadece kendi deneyimlerim, sonuçlar ne olursa olsun burada paylaşıyorum. Ee, o yüzden böyle yorum yaparken lütfen kimse haddini aşmasın. Ben kimseye karşı şu zamana kadar haddimi aşmadım. Ee, aynı hoşgörüyü karşıdan da bekliyorum. Beğenmemiş olabilirsin. Dislike butonuna bas. Çık. Saçlarımı boyadım arkadaşlar. Şu kadar bir boya kaldı. Arkalarını ne kadar doğru düzgün boyayabildim emin değilim. Ee, ama bu boyanın şunu gerçekleştireceğini asla düşünmüyorum. İşte şu ana rengi şu renge çevireceğini asla düşünmüyorum. Ee, saçım ne kadar kirli olursa olsun böyle içinde açıcı bulunan bir boyanın şu an beni yakıp kavuruyor olması gerekiyordu. Çok hafif bir yanma hissediyorum. O kadar. Ee, normal şartlarda böyle bir boya sürdüğümde ben arkasını bitirene kadar şuranın sapsarı olmuş olması gerekiyordu. Hiç de bir sarılık yok. İyi ki de sıfır yirmi ikiyi koymuşum içine. Koymasam burası turuncu olacakmış. Şu an böyle gidiyor. Tabii devamında sonuç ne olacak bilmiyorum. Göreceğiz bakalım. Ee, totalde on altı dakika gibi bir sürede saçımın her yerine sürmüşüm. Gerçekten asla o kutunun üzerindeki rengi yakalayacağını hiç sanmıyorum. Benim saçım şuradaki rengin bir ton koyusu. Bildiğiniz açık küllü kumral kendi saç rengi. Ve cidden hiçbir manada yakalayacağını düşünmüyorum. Neyse, şu kaşıma da azıcık süreyim. Kaşım koyu kaldı mı olmuyor çünkü sarı saçta. Yani korktuğum gibi bir boya değilmiş. İyi ki sıfır yirmi ikiyi koymuşum. Biraz grilik olacak saçımda. O da iki yıkamaya akıyor. Yeşil olmasından iyidir. sıfır yirmi iki candır. İnşallah güzel bir şey çıkar da işinize yarar ya.
Islak mendil aldım. Şöyle bir sileyim, çok fazla açılsın istemiyorum. İyi, bu kıvam iyi bence ya bana. Beğenmezsem bir tur daha açarım. Ama bakıyorum. Bence iyi ya. Şu an ıslak tabii orada değil mi? Bu arada benim kaşlarımda microblading var. Yine eski takipçilerim bilir. Microblading'e rağmen böyle kendi tüylerimi açıyorum. Bu açıklık iyi galiba arkadaşlar. Şimdi kuruyunca daha net görürüz rengini. on dakika geçti arkadaşlar. Şimdi yine on bir biri, ay on iki biri sıkıp buralara komple yedireceğim. Bu sefer bunun içine Igora koymayacağım. Çünkü yüzde bir küllük var ve sarı yere yapacağım için e, çok bir sorun olmayacak diye düşünüyorum. Umarım düşüncelerimde yanılmam. Göstereyim. Saçlarımı ağlaya ağlaya boyadım. İkinci niye bu kadar keskin koktu anlamadım arkadaşlar. Sonuç ne çıkacak? Hiçbir fikrim yok. Şimdi yıkamaya gidiyorum. Islakken göstereceğim. Bir de kurulayıp göstereceğim. Bence dua edin sonuç iyi çıksın. Saçımı, başımı yıkadım. Karşınıza bet suratlı çıkmamak için şu şeyin dumanından <laughs> yanmış gözlerime rimel sürdüm. Rujumu sürdüm ve öyle geldim. Gecenin üçünde sizin için rimel ve ruj sürdüm. Makyaj yaptım da geldim. Hazırsanız saçımı açıyorum. Sonuçtan çok memnun olduğum söylenemez. Ee, bakınız. Dırırın dırırın. Böyle. Şuralarım çok tuttuğu söylenemez. Şey yaptığım o son kutunun. Şuralarımda dibi göstereyim önce de şöyle ıslak halinde. Şuradaki dip fena değil. Yani saçı doğal açılsın isteyenler varsa e, alabilirler. Ama beni çok tatmin edici bir şey değil. Yani on iki birden beklentim asla bu değildi. E, on iki biri yani dibe sürerken içine sıfır yirmi iki koymuştum hatırlıyorsanız. Onu biraz taşırmışım. Taşırdığım yerlerde grilikler var. Burası bir yıkamada gidiyor. Ama dip olarak beni tatmin etmedi açıkçası. sıfır yirmi ikiye rağmen turunculuk var arkadaşlar. Nokta birin sonucu bundan daha iyiydi ki içine sıfır yirmi iki katmamıştım. Bir de kurutayım. Kuruttuğum halini görelim.
Saçlarımı kuruttum ve düzleştirdim geldim arkadaşlar. Farklı bir saç modeli yapmadım ki renk ayrımlarını <laughs> net görebilin diye. Saçımda renk ayrımları var ama kurutup düzleştirince gözüme hoş göründü. Kötü görünmedi açıkçası. Bilmiyorum size de öyle mi? Şimdi şuradaki boyadığım rengi şöyle göstereyim. Kendi aynadan bakıyorum. Şurada hafif böyle bant gibi var. Ama şey değil. Gözüme şey gelmedi, böyle kötü görünmedi şu an. Evet, burada böyle dorelik var. Bence sıfır yirmi iki kullanmama rağmen var. Kameradan daha dore görünüyor. Burada o kadar dore görünmüyor. Ee, ama ben diğer saç boyama e, videolarında da söylemiştim. Ben dibi uçlara göre bir iki ton daha koyu seviyorum. Ee, çünkü tamamen dipten şu şekilde sarı platin yaptığım zaman e, çok çiğ görünüyor yüzüm falan. O yüzden hep böyle bir iki ton koyu yapıyorum. Hatta saç açma boyama yaptığımda da dibimi ayrı bir koyultmuştum. Ee, buraları tekrar böyle şey yapmıştım. Onu da izlersiniz. Bana fena gelmedi. Ee, kötü de durmuyor ya. Şöyle göstereyim. Şuralarda gene yediremediğim yerler olmuş bence. Ama onun dışında fena değil. Bir şurada var, bir de şurada hafif var arkalarda. Ama onun dışında bence gayet güzel. Saçın yıprandı mı diye soracaksınız. O kadar açıcı gibi şey. Ama bir tane tel geldi elime. O da saçımı düzleştirdim falan, ondan gelmiştir. Yani ekstra bir yıpranıklığı yok. Sarı saçın yıpranıklığı var. Ee, ama boyanın ekstra saçıma vermiş olduğu bir yıpranıklık illaki vardır ama böyle ellediğimde göze dokunan falan bir yıpranıklığı yok. Ee, şu hali hoşuma gitti. Şimdi size bir yer göstereceğim. O dedim ya, dipten biraz taşırmışım. Taşırdığım kısım bayağı bildiğiniz gri. Şöyle göstereyim, anlayacaksınız <laughs> zaten. Saçımı griye boyamak istesem direkt gri bir boya alıp ya da sıfır yirmi iki ile bence gri yapabilirim direkt. Ee, o zaten dediğim gibi iki yıkamaya gidecek ama onun dışında şöyle gösterecek olursam baktığınız zaman güzel. İki yıkamaya kadar zaten saçımı toplamam. Hani akıtırım falan diyordum ama akıtmaya ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum ya. Sonuç böyle. Ee, gidin kesin bu boyayı alın demiyorum maalesef. sıfır yirmi ikide bunu söylemiştim. Kesinlikle alın. sıfır yirmi iki evinizde bulunsun eğer kendiniz boyuyorsanız. Ama on iki bir bence yani gidilip özellikle alınacak bir boya değil. Ha şu an vlogun, ay video, vlogun. Videonun ilk başındaki saç rengimle şu an arasında tabii ki güzel duruyor. Ee, ama abartıldığı gibi işte dört ton, bu dört ton değil yani. dört ton böyle bir şey değil. Zaten kutunun üstündeki saçını tutmayacağını söylemiştim. Çünkü hiç yanma olmadı. Ama şey, aşırı derecede göz yakıyor arkadaşlar o şeyin kokusu. Ee, diğer boyalarda, açıcılarda bu kadar gözüm yanmamıştı. Zaten videoda görmüşsünüzdür. Ağladım, gözüm kızarık şu an.
Özellikle alın demem ama böyle doğal ton isteyen, işte nasıl söyleyeyim, iki ton, üç ton açılsın diyen falan varsa alıp deneyebilir. İşte özellikle böyle saçları küllü kumral tonlarında, benim tonlarımda şu tonu yakalamak isteyen varsa gönül rahatlığıyla alabilir. Onun dışında sarı olanlar için dibini ben gibi koyu seviyorlarsa yine bir nebze olabilir. Ama gidip de özellikle para dökülecek bir boya değil. Diğer boyalara göre ucuz olmasının sebebi sanırım <laughs> buymuş. Fiyatı on bir buçuk liraydı bir kutusunun. Neydi adı? Hemen bakıyorum. Adını da unuttum. Kalıcı doğal renkler, eşsiz sarılar. Eşsiz sarı buysa buradaki sarı ne yani? Yalan. Paleti burada kınıyorum arkadaşlar. Eşsiz sarı böyle bir sarı olmamalıydı. Ama neyse, çıkan sonuç kurutunca fena değil. Böyle dışarıda çıkabilirim. Bu saçı dibim gelene kadar da kullanabilirim diye düşünüyorum. Griler gidince tabii saçımı toplarım. Böyle kullanırım bir süre. Bir iki yıkama sonra yani. Öyle işte arkadaşlar. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen butonuna tıklar ve aşağıya yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoya ya da vloga kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.